Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün e, bileşik getiriden bahsedeceğim. E, bileşik getirinin gücünü herkese anlatmak istiyorum. Nasıl muazzam bir şey olduğunu herkesin bilmesi lazım. Çok basit bir şekilde anlatacağım. Böyle bir içerik planım vardı ama e, yorumları okurken e, geçenlerde bir arkadaşımız, The Mustafa adında bir arkadaşımız, kanalın hayırlı olsun, başarılar, abone oldum demiş. Çok teşekkür ederim. Abone olmadıysanız sizleri de abone olmaya davet ediyorum. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı da tabii ki bekliyorum. Devam ediyorum. Vardır tabii ki böyle bir içerik planın ama bir de bileşik getirili olan versiyonda yapar mısın demiş, zahmet olmazsa. Tabii ki yaparım. Yaptığımda arkadaşlarıma atmak istiyorum. Anlatamıyorum elemanlara. Hala T L'de para biriktiriyorlar. Diyorum ki borsada biriktirin. Çok güzel demişsin. Umarım bu videodan sonra onlar da bileşik getirinin gücünü anlayacak diyerekten videoya geçiyorum. Şimdi arkadaşlar on beş yıllık bir plan yaptım. on beş yıl boyunca düzenli olarak yatırım yapıyoruz. Ve buradan yüzde yirmi kazanç elde ediyoruz her yılın sonunda. Her yılın sonunda yüzde yirmi kazanç ve her zaman da yirmi dört bin Türk lirası, yani aylık iki bin Türk lirası para yatırıyoruz. Bunu minimum tuttum. Yani e, öyle çok uçmadım. Normal bir şekilde yapılabilecek bir şekilde değerlendirdim. Ve şöyle bir şey, e, her yılda enflasyon oranında yatırdığımız parayı değiştirmedim. Yani biz sabit olarak yirmi dört bin Türk lirası her zaman yatırıyoruz. Birinci yılda da, onuncu yılda da, on beşinci yılda da yirmi dört bin lira. Ve her zaman on beş yıl boyunca da yüzde yirmi kazanç sağlıyoruz. Daha üstü yok. Tabii ki var. Normalde olacaktır da zaten. Ben şu an minimum şekilde tuttum. Çünkü öyle bir yerdeyiz ki yani bu borsa yatırımı e, öyle bir şey ki yani ciddi paralar kazanılabilir ama uzun vadede doğru şirketlere, doğru fonlara yatırım yapılırsa diyorum ve devam ediyorum. E, yüzde yirmi kazanç planladım her yılın sonunda ve bunu da kazançlarımızı da ana paramıza sürekli ekledik. Ekle ekle. Zaten bileşik getirinin gücü buradan geliyor. Kazandığını da içeri koyarak büyütmek parayı. Kartopu etkisi dediğimiz şey. Şimdi başlıyoruz. Ee, tek tek anlatmayacağım hesaplamaları. Zaten göstereceğim. Siz buradan tablodan inceleyebilirsiniz. İlk yıl yatırdığımız para yirmi dört bin Türk lirası. Aylık iki bin lira bir yatırım yaptık ve yıl sonunda yirmi dört bin lira Türk param, yirmi dört bin Türk lirası oldu. yüzde yirmi getiri sağladık. dört bin sekiz yüz Türk lirası. dört bin sekiz yüz lira kazandık. Yıl sonunda yirmi sekiz bin sekiz yüz lira paramız oldu. Şurada görüyorsunuz. Sonra ikinci yılın sonunda, yıl sonu toplamında burada zaten buradan detaylı bakabilirsiniz. İkinci yılın sonunda elli iki bin sekiz yüz Türk liramız oldu. elli iki bin sekiz yüz liramız oldu diyeyim şöyle düz şekilde. Bunun yüzde yirmi getirisi yıl sonunda on bin beş yüz altmış lira.
Üçüncü yılın sonunda seksen yedi bin üç yüz altmış liramız oldu. Ana parayı ekliyoruz ve kazandığımız parayı da ekliyoruz. Buradan hepsini hesaplayabilirsiniz zaten. Ee, seksen yedi bin üç yüz altmış liramız oldu üçüncü yılın sonunda. Ve üçüncü yılın sonundaki, e, getirimiz yüzde yirmi getiriyle on yedi bin dört yüz yetmiş iki lira. Şimdi, şimdi şuraya dikkat edin. dördüncü yılın sonunda ne oluyor? dördüncü yılın sonunda arkadaşlar biz ana paramızı yirmi dört bin liraya yatırdık. Toplam paramız yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz otuz iki lira oldu. Ee, yüzde yirmi getirilerimizle beraber dördüncü yılın sonunda ve dördüncü yılın sonunda yüzde yirmi getirimiz yirmi beş bin yedi yüz altmış altı lira yapıyor. Yani yatırdığımız yıllık ana paradan, e, yirmi dört bin liradan artık, e, geçmiş durumda. Yani bileşik getiri aslında burada başladı. Dördüncü yılın sonunda artık bizim koyduğumuz yirmi dört bin liranın üstünde, e, getiriler elde etmeye başlıyoruz. Dördüncü yılda, dördüncü yılın sonunda dediğim gibi, e, yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz otuz iki lira, e, yüzde yirmi getiriyle yirmi beş bin yedi yüz altmış altı lira getirdi. Beşinci yılın sonunda yüz yetmiş sekiz bin liramız var. Altıncı yılın sonunda iki yüz otuz sekiz bin liramız var. Yedinci yılın sonunda üç yüz dokuz bin liramız var. Dö-, sekizinci yılın sonunda üç yüz doksan beş bin liramız var ki sekizinci yılın sonundaki, e, getirimiz, sekizinci yılın sonundaki yüzde yirmi getirimiz seksen bin liraya dayanmış durumda. Artık yıllık olarak seksen bin lira bir gelir elde ediyoruz. A-, yatırdığımız para ise yirmi dört bin lira sabit olarak kalıyor. onuncu yılda altı yüz yirmi üç bin lira. E, bu şekilde gidiyor on bir, on iki, on üç. on dördüncü yılda bir milyon dört yüz yirmi bin Türk liramız var ve bunun yüzde yirmisi, yani getirimiz, yani yıl sonu getirimiz iki yüz seksen dört bin lira oluyor artık. Ee, böyle vurgulu anlatıyorum çünkü heyecanlanıyorum arkadaşlar. Yani gerçekten bileşik getiri mükemmel bir şey ve bunu herkesin öğrenmesini istiyorum. Çok küçük paraların nasıl büyüdüğünü göstermek istiyorum. Bunu da gerçekten yatırım yaparak yapabiliriz. Yani sabit bir şekilde yirmi dört bin lirayı kenara koyarak ya da dolar alarak, dolar tutarak bir yere varamayız. Alın bakın işte burada görüyorsunuz. yirmi dört bin lirayı yıllık olarak koysak kenara, yıl sonunda on beşinci yılın sonunda üç yüz altmış bin lira paramız olacak. Çöp. Hiçbir şey yapamayız bununla. Ama bu şekilde bakın on beşinci yılda bir milyon yedi yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz otuz dört liramız varmış ve bunun yüzde yirmisi artık üç yüz kırk beş bin yedi yüz altmış altı lira. Topladığımızda da artık bir önceki yılda yüzde yirmi getirimize, yıl sonundaki getirimize iki bin elli lira paramız oluyor. iki bin elli diyorum. iki milyon elli bin Türk lirası paramız var. on beşinci yılın sonunda. Koyduğumuz para, yatırdığımız para üç yüz altmış bin Türk lirası. Getirimiz yani, e, karımız diyelim artık yani buradan bir milyon yedi yüz on dört bin altı yüz lira. Yani bileşik getiri böyle bir şey işte. Ki dediğim gibi, e, yirmi dört bin sabit tuttuk. Gördüğünüz gibi enflasyon oranında yatırımlar, maaşımız artıyor çünkü sürekli daha çok yatırmamız gerekiyor belli bir oranda. Yani maaşımızın her zaman yüzde yirmi, yüzde otuzunu buralara yatırmamız lazım. Yatırım yapmamız lazım. E, getiri de dediğim gibi yüzde yirmi her zaman böyle olmayacak. Farklı sektörler, farklı alanlara yatırım yapıyoruz. E, yurt dışı borsadaki, e, borsalara yatırım yapıyoruz fonlarla. E, ihracat yapan, düzenli temettü ödeyen, büyüyen şirketlere yatırım yapıyoruz. Yani yüzde yirmi kazanç çok komik kalıyor.
Ama ben görmeniz için sadece bunu bu şekilde değerlendirdim. Ee, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Yani umarım sizi de heyecanlandırmıştır. Dördüncü yıldan sonra yatırdığınız parayı geçiyor arkadaşlar. Bu mükemmel bir şey. Artık yani sizin yatırdığınız para çok küçük bir rakam olmaya başlıyor. Hele onuncu yıla bakar mısınız? Yani hani yirmi dört bin lira yatırıyorsunuz. yirmi dört bin lira yatırıyorsunuz ve yüz yirmi dört bin lira gelir elde ediyorsunuz. Sadece gelir bu. Ekstradan yani. yüz bin lira daha fazla kazanmışsınız sizin yatırdığınıza göre. Yani bu, bu şekilde değerlendirilmesi lazım. Yıl sonuna da baktığımızda, on beş yılın sonuna baktığımızda üç yüz altmış bin lira para yatırmışız. bir milyon yedi yüz on dört bin altı yüz lira da kazanmışız. Yaklaşık beş katlık bir getiri var. Ee, bence muazzam bir getiri. Ee, önemli bir getiri. Yani sistemi öğrenmeniz için tabii ki getiriye bakmayın şimdi ama sistem muazzam. Ee, bunu umarım anlatabilmişimdir. Sizi de heyecanlandırmıştır ve bir an önce başlamanız için teşvik etmiştir. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.